İşte Vizyon'dan merhaba. İş dünyasından en yeni haberleri bulacağınız İşte Vizyon, yönetim, iletişim ve markalaşma eksenli ipuçlarıyla başlıyor. Termal kaynak zengini Türkiye bu zenginliğini yeni tesislerle yatırıma dönüştürmeye başladı. Bu konsepte Hatay Erzin'de hayata geçen ve bölge istihdamına da ciddi katkı sağlayan proje Erzin'e bugüne kadar yapılmış en büyük turizm yatırımı olması yönüyle de dikkat çekiyor.
Jeotermal kaynaklar bakımından Avrupa'da ilk sıralarda kendine yer bulan Türkiye, özellikle son yıllarda gerçekleşen yeni tesis yatırımlarıyla bu alanda da ciddi bir gelişim trendi yakaladı. Debisi, sıcaklıkları, çeşitli fiziksel ve kimyasal özellikleriyle Avrupa'daki benzerleriyle yarışan ülkemizde Afyon, Balıkesir, Bursa, Yalova, Kızılcahamam, Pamukkale ve İzmir ilk akla gelen yerler arasında yer alıyor.
Türkiye termal kaynak olarak çok zengin ülkelerden biri. Yaklaşık 31.500 megawatt elektrik üretecek güce sahibiz. Bu haliyle de dünyada 7. Avrupa'da 5. sıradayız. Fakat maalesef bunu çok verimli değerlendiremiyoruz ülke olarak. Dünyada yükselen bir değer. Amerika Birleşik Devletleri bu pastadan 5,5 milyar dolar, Avrupa Birliği ülkeleri 3,5 milyar dolar, Çek Cumhuriyeti bile 1 milyar dolar pay alırken Türkiye'nin aldığı pay sadece 20 milyon dolar.
Vücudun bağışıklık sistemini güçlendirerek vücut direncini artıran termal sular, önleyici ve koruyucu yönüyle pek çok hastalığın tedavisinde yüzyıllardır kullanılıyor.
Termal sular her şeyden önce hani içinde bol miktarda çeşitlilik arz etse de mineral bulunduran sular. Termalin 4 tane kullanım alanı var. Banyo kürü olarak, solunum kürü olarak, çamur kürü olarak ve içme kürü olarak kullanılabiliyor. Bu ne işe yarıyor? Bu vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve 21 kür, yılda 21 kür termal kür uygulayan vücuduna bir insan 11 ay bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Tabii termal önleyici ve koruyucu sağlık sınıfına giren bir, yani hastalanmayı her şeyden önce önlüyor. Bu da çeşitli yollarla yapıyor. Dediğim gibi termal sular eklem rahatsızlıklarından mide rahatsızlıklarına, solunum yolu rahatsızlıklarından kadın hastalıklarına, erkeklerde prostat kanseri riskini azalttığına, kadınlarda da rahim içi kanseri riskini azalttığına dair üniversite raporları var.
Dünyada yükselen değer haline gelen termal sağlık turizminden Türkiye'nin daha fazla pay alabilmesi için kolları sıvayan Doğan Şirketler Grubu Başkanı Mehmet Ali Doğan önderliğinde 10 yılda 5 termal sağlık tesisi vizyonuyla yola çıkan kuruluş, yeni projesini Hatay Erzin'de hayata geçiriyor. Termal yanında deniz, yeşil ve bol oksijenin oluştuğu Amanos Dağları'nın eteklerinde yükselen proje için suyun sahip olduğu mineral zenginlik nedeniyle Erzin tercih edilmiş.
Erzin özellikle seçtiğimiz bir bölge. Hemen Amanos Dağları'nın eteklerinde konuşlanmış vaziyetteyiz. Denize çok yakın Burnas plajı Türkiye'de sayılı kumsalı olan plajlardan bir tanesi. Yani denizin, yeşilin, oksijenin ve termalin bir arada bulduğu Erzin özellikle seçtiğimiz bir yer. Bir diğer özelliği de Erzin'in, Erzin'deki termal suların kalitesinden kaynaklanıyor. Dünya standartlarında bir termal suyun kaliteli sular sınıfına girmesi için 1 litre suda 500 miligram mineral eriyik bulunması gerektiği söylenir. Erzin'deki termal suyumuzda 3669 miligram 1 litresinde mineral eriyik mevcut. Bu da standartların 7 katı üzerinde bir rakam. İçmece olma özelliği bizim için önemli. Biz yatırım kararı verirken termal bölgenin özellikle içme özelliği olmasına dikkat ediyoruz. Erzin'deki suda bulunan arsenik ve bor miktarı sıfıra yakın. Bu nedenle içilebilir nitelikte olan sularımızdan bir tanesi. Bir diğer bölgeyi seçme nedenimiz de budur.
5 blokta toplam 516 daireden oluşan projede açık kapalı ve karma havuzlar, spa ve spor alanları, konferans salonları, aquapark, sinema ve çocuk oyun alanları gibi pek çok sosyal içerikli alan bulunuyor.
Biz tesislerimize başlamadan önce bir küçük çaplı bir araştırma yaparak başlıyoruz. Yani insanların ihtiyaçlarına hitap etme adına, bölgedeki popülasyona, ailelerin kalabalık olma olmama durumuna göre projemizi ona göre geliştiriyoruz, değiştiriyoruz hatta yine taleplere göre. Bu çerçevede Erzin İsos Termal projemizi de şu an son hali itibariyle 5 blok olarak tasarladık. Toplam 516 adet dairemiz mevcut olacak. Yaklaşık 12-13 bin kadar üyemiz olacak. Zaten bunun büyük bir bölümünü de tüketmiş vaziyetteyiz. Bir yandan yatırımımız süratle devam ediyor. Bu yılın sonuna kadar Birinci bloğumuzu açmış ve hizmete üyelerimize sunmuş olacağız. Tesisimizde açık havuzlar, kapalı havuzlar, bayan erkek ayrı kapalı havuzlar ve karma havuzlar, spa merkezi, spor salonları, sinema, konferans salonları, günlük aktivite alanları, oyun salonları, çocuk oyun alanları, bir minik aqua parkımız. Etrafta zaten bol miktarda gezilecek alanımız mevcut. Hemen yukarımız Amanoslar zaten özellikle orman havasını seven üyelerimiz için çok önemli. Hemen aşağımızda Burnas plajı çok yakın. Orada aktivitelerini üyelerimiz gerçekleştirebilir. Kıyı otellerimizde, Antalya'da, Belek'te, Kemer'de, Çeşme'de, 5 yıldızlı bir otelde bulunan bütün donanımlar tesislerimizde de mevcut. Üstelik devre mülk sahibi üyelerimiz aynı zamanda da bir tapu sahibi oluyorlar.
Tercihe göre 1+1, 2+1 ve stüdyo dairelerin yer aldığı Erzin İsos, bir ailenin evinde kullandığı tüm eşyalar düşünülerek tasarlanmış.
1+1, 2+1 ve stüdyo dairelerimiz mevcut. Aileler kendi nüfus durumlarına göre seçimlerini yapıyorlar. Şu anda stüdyo dairelerimiz normal bir otel odası şeklinde. Onun yanında 1+1 dairelerimiz, 2+1 dairelerimiz mevcut. Dairelerimizin içinde işte çamaşır makinesinden mutfak eşyalarına kadar, işte yatağı, televizyonu, buzdolabı, halısı, koltuğu, her şeyi perdesine kadar tam bir eksiksiz bir ev olarak zaten teslim ediyoruz. Onun dışında işletmeyi de zaten kendimiz yapıyoruz. İşte oda temizlikleri, çarşafların yenilenmesi, havlular vesaire. Bütün bu hizmetleri de ayrıca üyelerimize sunuyoruz.
Tatil alternatiflerinin arttığı son dönemlerde çok da bilmediğimiz devre tatil ve devre mülk kavramlarının ne anlama geldiğini ve farklarını Ömer Faruk Arkan'a sorduk.
Devre mülk ve devre tatil sistemi 1900'lerin başlarında İngiltere'de önce başlamış, daha sonra da Amerika'da gelişmiş bir sistem. Sistemin temel amacı orta düzey ve orta düzeyin altındaki gelir düzeyine sahip insanların da tatil yapmasına olanak sağlamak amacıyla aslında ortaya çıkmış bir sistem. Sistemin özünde de şu var, çok küçük paralarla makul bir tatil yapmak aslında. Devre mülk de adı üstünde insanlar mülk sahibi oluyorlar. Yani kat mülkiyeti kanununa göre, Türkiye'deki kanunlara göre bir tapu sahibi oluyorlar. Devre tatilde de bu tapudan farklı olarak sadece kullanım hakkı elde ediyor. Belli yıllar, işte 49 yıllık, 45 yıllık, 40 yıllık her neyse.
Kullanım hakkı elde ediyor. Her ikisinde yasada yeri var. Herhangi bir problem yok. Bu tamamen oranın konseptine bağlı. Bunun dışında tabii cazibesi de gitgide artıyor. Neden artıyor? Dediğim gibi ekonomik olarak daha makul. Diğer taraftan da biraz önce bahsettiğim konsept de yukarıya çıktığı zaman insanların kıyı turizminde işte Antalya'da, Belek'te, Kemer'de, Çeşme'de edindikleri 5 yıldızlı normal tatili termalde de yakaladıkları zaman ve bunu da bir de devre mülk devre tatil modeliyle ortaya koyduğumuz ve bütçeye de uygun bir hale getirdiğimiz zaman dolayısıyla teveccüh de kendiliğinden artıyor.
13.200 devre mülkün neredeyse tamamının gelen yoğun taleple satıldığını ifade eden Genel Müdür Ömer Faruk Arkan, her bütçeye uygun farklı seçeneklerin bulunduğunu belirtiyor.
Projeyi genişletme gibi bir niyetimiz de olmakla birlikte mevcut halihazır kapasitemiz 13.200 devre mülk. Bunun yaklaşık 11.500'ünü şu anda satmış durumdayız. Dolayısıyla çok da fazla aslında bir şeyimiz kalmadı. Fiyatlara da gelince peşin ve vadeli olmasına göre 1+1, 2+1 stüdyo seçeneklerine göre ve yaz dönemi, kış dönemi seçeneklerine göre değişmekle birlikte mümkün olduğunca her bütçeye uygun bir ödeme planı hazırlamaya çalışıyoruz.
Sahip olunan devre mülkle aslında insanların geleceklerine yatırım yaptığına vurgu yapan Ömer Faruk Arkan, sistemin avantajlarını paylaşıyor.
Bir 4 kişilik bir aile bir yaz tatiline gittiğinde en az 3-4 bin lira para harcayarak dönüyor. Ve bu mantıkla bile baktığımızda bir ailenin 3 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık bir yaz tatili parasıyla bir mülk sahibi oluyor. Çoluğuna çocuğuna bırakabileceği, her yıl gelip konaklayabileceği, onun haricinde ister ise günübirlik kullanımlardan istediği zaman faydalanabileceği bir tesis sahibi oluyor. Yani burada direkt bir dairenin bir bölümünü değil, bir sistem satıyoruz aslında biz. Geliyor, sabah gelir, konaklamadan, bütün aktivitelerden faydalanır, bir daha da akşam geri dönebilir evine. Onun haricinde 15 gün boyunca gelip 5 yıldızlı otel konforunda isterse kendi evinde kendi yemeğini yapar, isterse iner lokantamızda uygun fiyatlarla yemeğini yer. İsterse Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bulunan diğer tesislerimizden faydalanabilir. İlla buraya gelmesi şart değil. Yılbaşında rezervasyonunu o şekilde yaptırdığı müddetçe istediği tesisten faydalanabilir. Bir diğer konu RCI üyesi olmamız nedeniyle yaklaşık 100 ülkedeki, dünyadaki 100 ülkedeki 4000 tane tesisten de yine ilgili farkları karşılamak suretiyle dünyanın her tarafında da RCI üyesi olduğumuz için tatillerini rahatlıkla yapabilirler.
Devre mülk ve devre tatil almayı düşünenlere uyarılarda da bulunan Arkan, tüketicilerin ömür boyu kullanacakları bir hizmeti satın aldıkları bilinciyle iyi araştırmaları gerektiğini kaydediyor.
Üyelerin hesaplarını her şeyden önce iyi yapmaları lazım. Şimdi 3000 liraya 4000 liraya satıldığı iddia edilen bir devre mülk ya da devre tatil, takdir edersiniz ki şimdi bir yıllık bir tatil parasıyla bir tapu sahibi olmak ne kadar mantıklıdır veya o paralarla o yatırım biter mi bitmez mi, bir defa tüketicilerin buna dikkat etmesi lazım. İkincisi, eğer ki böyle bir yatırıma girmek istiyorlar ise, bir devre mülk devre tatil sahibi olmak istiyorlarsa bunu yapan firmanın geçmişine, geçmişte yaptığı işlere, finansal gücüne, daha önce bu işi yapmış mı, bu işi biliyor mu, yeni mi girmiş, girmemiş mi, yapabilir mi? Bunların hepsini artık bilgi çağında yaşıyoruz. İnternete girildiği zaman hangi firma ne yapmış, ne kadar üyesi var, bu üyelerin memnuniyet derecesi nedir? Bunların hepsini görebilir, ölçebilir durumda. O yüzden tüketicilere tavsiyem bir defa hani çok ucuz olan ürüne her şeyden önce yönelmesinler. Zaten sistem çok pahalı bir satıştan men ediyor. Zaten amaç ucuza insanları tatil yaptırmak. Ama o ucuzun da ucuzuna gitmeye çalışmasınlar. Çünkü sonuçta ömür boyu tatil yapacakları bir yatırım yapıyorlar. Buna da bir miktar para vermeleri icap edecek. Üzülmesinler, iyi araştırsınlar.
10 yılda 5 proje vizyonuyla yola çıkan kuruluş, Erzin'de yapımına devam ettiği projeyi 2016 sonuna kadar hayata geçirmeyi planlıyor.
Biz 2008 yılında 10 yılda 5 proje sloganıyla yola çıktık. Buraya, bu bölgede de 3. projemizi başlattık. Sonra 4 geldi. 5, 6 devam edeceğiz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden çok ciddi yatırım talepleri de geliyor. Biz de bunları tabii değerlendiriyoruz. Diğer projelerimiz devam edecek. Burası da birinci etabı bu yılın sonu gelmeden, Kurban Bayramı'ndan sonra açmayı hedefliyoruz. İlk bloğumuzu açıp üyelerimizi konaklatmaya başlayacağız. Tesisin tamamı da bütün aktiviteleriyle, her şeyiyle büyümediği veya biraz daha genişletmediğimiz varsayımıyla 2016'nın sonuna kadar da tamamen projeyi bitirmiş olacağız.
Türkiye'nin en büyük ikinci ihracat pazarı konumundaki Irak'ta bir süredir yaşanan iç savaş ve sorunlar bu ülkeye yapılan ihracatı sekteye uğrattı. Bölgedeki kaos ihracatçılar başta olmak üzere lojistik sektörünü derinden etkilerken sektör temsilcileri karmaşanın bir an önce bitmesini ve eski günlere dönmeyi bekliyorlar.
Türkiye'nin Orta Doğu pazarındaki en önemli ticaret ortağı konumundaki Irak'ta son dönemde yaşanan gelişmeler bölgesel siyasi dengeleri sarsarken iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri olumsuz etkiledi. Haziran ayında patlak veren IŞİD olayları nedeniyle Türkiye'nin Irak'a yaptığı ihracat yıllık %21 oranında gerileme gösterdi. Türkiye için oldukça önemli bir pazar ve yatırım bölgesi olan Irak'taki karmaşanın uzun süre devam etmesi halinde iki ülke arasında ticaretin ciddi zarar görmesi bekleniyor.
Irak, Türkiye'den en fazla ihracat yapılan ülkelerden bir tanesi Irak'tır. İhracat listesinde birinci Almanya, ikinci Irak olarak geçiyor. Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ülkeler arasında. Arada değişiyor. Irak hatta daha fazla ihracat yapılan dönemler de oluyor arada Irak'a. Irak'ın içerisinde yaşanan iç olaylar, sıkıntılar, şu andaki sorunlar yüzünden Irak ihracatı çok aşırı şekilde bir düşme yaşandı ihracatta. Türkiye'nin en önemli ihracat kapılarından bir tanesi olduğu için ekonomiye de çok fazla zarar vereceğini düşünüyorum. Türk ihracatçısına, nakliyecisine, güzergah üzerindeki bütün esnaflara çok ciddi anlamda bir zarar vereceğini düşünmekteyim.
Kuzey Irak'ta güvenlik sorunu olmadığını işaret eden Irak Express Azure Grup Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Gül, alternatif güzergah ve yollarla gönderilerin adreslere ulaşabildiğini kaydediyor.
Kuzey Irak'ta güvenlik açısından herhangi bir sorun yok şu anda. Kuzey Irak'ta sadece yaşanan sorun Güney Irak'tan Kuzey Irak'a benzin gelmiyor. Şu anda Türkiye bu konuda benzin sevkiyatı için girişimlerde bulunmakta. Güney Irak'taki nüfus takribi 25 milyon insanın yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz Güney Irak'ta. 5 ile 7 milyon arası bir nüfustan bahsediyoruz Kuzey Irak'ta. Sadece tüketim üzerine kurulan bir ülke, sürekli mal gitmesi lazım. Tabii bu terör örgütü IŞİD'in yaşatmış olduğu sıkıntılar, sorunlar Irak'taki şeyi uzun bir süre daha etkileyeceğini düşünüyorum. Fakat alternatif yollarla, alternatif güzergahlar üzerinden şu anda sevkiyatlar başlamış durumda. Hem kuzeye hem güneye ihracat şu anda başlamış durumda. İhracatçı firmaların da artık güvenilir bir partnerle beraber sevkiyatlarını gerçekleştirmeye başlayabilirler şu an itibariyle.
Alanındaki çalışmalarına 1976 yılında Hatay İskenderun'da başlayan kuruluşun sektörde yaklaşık 40 yıllık bir geçmişi bulunuyor. Irak'ta ilk ofisini 1982 yılında açan şirket, Irak'taki eski dostlukları ve bağlantıları sayesinde sorun yaşamadan çalışmalarını sürdürüyor.
Biz Irak'a 1982 yılında ilk ofisimizi açmışız. Yani Bağdat'ta ilk ofisi 1982 yılında açan tek Türk firması biziz. 76'dan beri bu işi yapmaktayız. Tabii Irak'ın içerisinde bizim tanıdığımız eşimiz, dostumuz, akrabamız, iş yaptığımız insanlar şu anda onların çocukları, ikinci, üçüncü jenerasyonun çocuklarını şu anda devam ettirdiği bir ticari alanımız ve çevremiz var. Irak bizim için bizim bildiğimiz bölge olduğundan dolayı, kontrolümüzün altında tuttuğumuz bir bölge olduğundan dolayı biz alternatif yaratarak daha fazla güçlenerek Irak'ın içerisinde daha sağlıklı çalışmalar yapıyoruz. Irak'ta çünkü Türkiye'nin ikinci en büyük kapısı olduğu için biz burada Türkiye'nin ekonomisine de bir katkıda bulunmak için, ihracat firmalarına da bir destekte bulunabilmek için biz de orada kendimizi güçlendiriyoruz ki insanlara burada bir güven ortamı sağlamak. Yani asıl amacımız Irak içerisinde bilsinler ki yerleşik bir Türk firması var, güvenli bir ortam sağlanmış durumda, sevkiyatları kapıdan kapıya teslimat yaparak en güvenli şekilde çalışmalarımıza devam ettiğimizi bütün Türkiye'nin de bilmesini istiyoruz.
Basra ve Erbil'de ofisleri, Bağdat'ta deposu bulunan şirket, kurduğu online takip sistemi sayesinde kapıdan kapıya teslimat gerçekleştiriyor.
Şu andaki durum itibariyle bizim kargo şirketimiz Irak Express adındaki kargo şirketimiz merkezi zaten kuruluşu Bağdat'ta. İlk önce biz ilk ofisimizi, depomuzu Bağdat'ta kurduk. Daha sonra Basra'da kurduk. Daha sonra Erbil'de, Kuzey Irak'a geldik ve Erbil'de kuruluşumuzu yaptık. Kargo sevkiyatları konusunda biz şu anda direkt buradan İstanbul'dan, fabrikadan kargomuzu, kolimizi ya da iş yerinden zarfımızı, kolimizi alıyoruz ve direkt olarak aracımız son teslim noktasına kadar gidiyor Irak'ın içerisinde. Neresi olduğu önemli değil. Irak'ın içerisindeki Bağdat'taki depomuzdan da yine çeşitli ufak tefek şeylere dağıtım yapmaktayız. Irak'ın içerisinde sürekli toplama ve dağıtım yapmaktayız. Özellikle Güney Irak'ta sevkiyatları yapmaktayız şu anda. Kuzey Irak'ta zaten güvenli bir ortam var. Kuzey Irak'ta bu işleri yapmak çok zor değil. Ama Güney Irak'ta bu işi yapmak çok zor. Güney Irak'ta çünkü bir sistem yok. Bir ne bileyim bir adres bile yok aslında, yani aslında öyle bir durum söz konusu. Biz Güney Irak'ta öyle bir yapılanma yaptık ki Güney Irak'ın içerisinde kapıdan teslimat alıyoruz. Başka bir şehre Bağdat'tan alıyoruz, Kerbela'ya götürüyoruz. Kerbela'dan alıyoruz, Bağdat'a götürüyoruz. Basra'dan alıyoruz, Necef'e götürüyoruz. Yani içerideki nakliyeyi ve kargo sistemini oturturduk.
Online takip sistemimizi kurduk, barkodlama sistemimizi kurduk, paketleme sistemimizi kurduk. Yani Irak'ın içerisinde bugüne kadar hiç kimsenin yapmadığı bir işi biz başlattık ve %100 tek Türk sermayeli firma da biziz. Irak'ın içerisinde bizim yaptığımız iş, biz bir havayolu şirketinden Irak'taki son teslim noktasına hem daha hızlı sevkiyat yapmaktayız, hem daha uygun fiyatlara sevkiyat yapmaktayız, hem daha güvenilir bir şekilde bu sevkiyatı yapmaktayız. Havayolu firmaları, büyük global firmalar İstanbul'dan aldığı bir yükü bugün 8. günü belki Basra'ya teslim edebiliyor. O da belki yani 10 günde olabiliyor diyelim. Gümrükten bu malı çekmesi, havalimanından taşıması ve bu arada bu malzeme en az 3-4 kere elleşlenmiş oluyor. 3-4 kere aktarılmış oluyor bu malzeme. Biz İstanbul'dan aldığımız bir malzemeyi en geç 60 saat içerisinde Basra'ya ulaştırıyoruz. Yani bir firmanın, büyük bir firmanın 7 gün, 8 gün, 9 günde yaptığı işi biz 4. günün sonunda teslim etmekteyiz. Bunun da garantisini vermekteyiz aynı zamanda. Çok daha hızlı, çok daha ekonomik. Yani bugün bir zarfı göndermek çok kolay gibi görünebiliyor. Fakat 3 metre boyunda, 2 metre yüksekliğinde, 3 ton ağırlığında bir tane jeneratörü uçakla göndermek çok zor bir olaydır. O bölgeye çok zor bir olaydır. Çünkü bu malzeme ilk önce Dubai'ye uçuyor. Dubai'den Erbil'e uçuyor. Erbil'den malzemenin gümrüklenmesini yaptıktan sonra ufak bir kamyona koyularak Basra'ya gönderiliyor. Bu süreç takribi 10-12 gün sürmekte ve 10-15 bin dolara mal olmakta. Bizim yaptığımız işte biz kapıdan alıyoruz. Hiçbir elleşleme olmadan aynı noktaya, aynı araçta teslimatını yapıyoruz. 4 günde teslim ediyoruz ve yarı fiyatına teslim ediyoruz.
IŞİD nedeniyle alternatif yol ve güzergahlar bularak teslimatları sorunsuz şekilde ulaştıran şirket, Türkiye içinde özellikle Güneydoğu Anadolu'da bayilikler vererek hizmet alanını genişletme hedefinde.
Şu an için Irak'ın içerisinde şu anda 4 ayrı bölgede 4 ayrı depomuz, ofisimiz, 25 tane küçük araba ile hizmet veriyoruz tüm Irak'ın içerisinde şu an itibariyle. Irak'ın içerisinde bayilik, franchising tarzı bir şey vermek istemiyoruz. Çünkü bayilik vermek kolay fakat o hizmet kalitesini tutturmak çok zor. Fakat bunu tam tersi olarak Türkiye'nin içerisinde bayilikler, franchisingler vereceğiz. Yani bunun çalışmalarını da yapmaktayız. Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Mersin, Antep, Adana, Mardin civarlarında şu anda 2 tane bayilik verdik. Ankara ve İstanbul'da zaten kendimiz bulunmaktayız. Kendi depomuz ve organizasyonumuz var. Fakat Güneydoğu Anadolu bölgesinde takribi bir 10 tane yakın bayilik vereceğiz bu konuda.
Amaçlarının kargo şirketini büyütmek olduğunu vurgulayan Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Gül, Irak'tan sonra Suriye içinde de yeni bir yapılanmaya giderek bölgedeki Türk şirketlerinin çözüm ortağı olmak istediklerini kaydediyor.
Irak'tan sonra ikinci hedefimiz Suriye. Şu anda Suriye üzerine çalışmaya başladık. Suriye'de şu anda belli noktalara da gidebiliyoruz. Daha savaşın ve konumların biraz daha normale gelmesine istinaden biz aynı şekilde Suriye içerisinde şubeleşeceğiz.
Bu haftada İşte Vizyon programının sonuna geldik. Haftaya iş yaşamının içinden birbirinden farklı konu ve dosyalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.